Mert.
Ne?
Favorim Mert. <laughs> Ona artık abi demiyorum. Dedi ki bana abi deme. Tamam Mertçiğim dedim. Sana abi demiyorum. İyi kalpli bir adam.
Gönüllüler takımından Evrim, Ünlüler takımından Mert'in elenmesiyle adeta yıkılarak "Kampların birleşmesinin artık hiçbir anlamı kalmadı" dedi. Survivor Panorama yorumcusu Hakan Hatipoğlu'nun Mert'e karşı özel hisleri olduğu düşünülen Evrim için "Mert'i yakından tanımak istiyordu" demesi aşk iddialarını güçlendirdi. TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor 2020'nin Salı günü yayınlanan bölümünde Ünlüler takımından Mert adaya veda etti. Acun Ilıcalı'nın elenen kişinin Mert olduğunu söylemesiyle adeta yıkılan Evrim ise "Ne" diyerek bağırarak tepki verdi.
Evrim Nisa kazanır diyenleri el kaldırsın.
Evrim'in Mert'in arkasından ağlaması ve söylediği sözler ikili arasında aşk dedikoduları çıkardı. Öte yandan Survivor Panorama programının yorumcusu Hakan Hatipoğlu'nun Mert ve Evrim için söyledikleri kafa karıştırdı. "Ummadığım kişi veda etti. Yıkıldım." Kampların birleşmesine en çok Mert ile bir arada olacağı için sevindiğini söyleyen Evrim, Mert'in elenmesinin ardından "Ummadığım bir kişi veda etti. Gerçekten yıkıldım. Tam kamplar birleşti. En olması gereken adamdı. Benim için kampların birleşmesinin hiçbir anlamı kalmadı" ifadelerini kullandı. Hakan Survivor'daki aşk bombasını patlattı. Evrim ve Mert olumlu elektrik içindeler, birbirlerine olumlu elektrik içindeydiler. Evrim'in Mert'in elenmesine verdiği tepki ve üzülmesi TV8'de yayınlanan Survivor Panorama programının da gündemi oldu. Survivor Panorama yorumcusu Hakan Hatipoğlu Evrim ve Mert ile ilgili ilginç yorumlarda bulundu. Evrim'in Mert'e daha önce kalpler gönderdiğini hatırlatan Hatipoğlu ikisinin de birbirlerine karşı bir yakınlık duyduklarını söyledi. Hatipoğlu Evrim Mert'in yarışmada en sevdiği kişilerden biri olduğunu söyledi ve "Benim erkek versiyonum" dedi. Mert gittikten sonra çok üzüldü ve kampların birleşmesinin anlamı kalmadığını dile getirdi. Evrim kalp falan gönderiyordu ona. Giderken de ağladı. Bence Evrim Mert'i yakından tanımak istiyordu. Birbirlerine karşı olumlu bir elektrik içindeydiler. En azından Evrim Mert'e karşı birleşme partisinde ise hadise aşk olayı görüyorum dedi ve o sırada ekranda Evrim ve Mert'i gördüm şeklinde konuştu.